Sığırların 2 yaşına gelmeden kurban edilmesi caiz olur mu? Kurbanlık hayvanların yaş sınırı Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle tespit ve tayin edilmiştir. Buna göre kameri yıl esasına uygun olarak devede 5, sığır ve mandada 2, koyun ve keçide ise 1 yaşını doldurma şartı aranır. Bunun yanında 6 ayını tamamlayan koyun 1 yaşını doldurmuş gibi gösterişli olması halinde kurban edilebilir. Koyunlardaki bu istisna bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle buyrularak yapılmıştır. Yıllanmış yani kurbanlık yaşını tamamlamış hayvanlardan kurban kesin. Eğer bulmakta zorluk çekerseniz bir ceza yani 6 ayını doldurmuş gösterişli kuzu kesin. Bu istisnanın hadiste ifade edildiği şekilde sadece koyunlara mahsus olduğu konusunda İslam alimlerinin büyük çoğunluğu görüş birliği içindedirler. Evzai gibi bazı alimler ise bu hükmün keçi, sığır ve deve cinsi içinde söz konusu olduğunu belirtmiştir. Günümüzde Evzai'nin görüşüne uygun olarak bu hükmün başka hayvanlar içinde geçerli olabileceğini savunanlar olsa da bu görüşün kuvvetli bir delili yoktur. Çünkü kurban kesmek bir ibadettir. İbadetlerde ise akıl, içtihat değil, nakil, nas esastır. Hakkında açık delil bulunan meselelerde akıl yürütmek söz konusu değildir. Nitekim bir yaşına varmamış ama yetişkin olan oğlağını kurban kesmek isteyen bir kimseye Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen onu kurban et fakat senden başkası için yeterli olmaz buyurmuştur. Bu itibarla gelişmiş olmakla birlikte şart koşulan yaşı doldurmayan hayvanların koyun örneğine kıyas edilerek kurban edilebileceği şeklindeki bir yaklaşım isabetli görülmemektedir.